Google 16 milyon kilometreden daha fazla yolu fotoğrafladı. Peki bu araç nasıl dünyanın dört bir yanındaki bu fotoğrafları çekebiliyor? Her şey 2004'te basit bir fikirle başladı. Dünyanın 360 derecelik bir haritasını oluşturmak istiyorlardı. İlk prototip arabalarını şu an ekranda görüyorsunuz. İçindeki 20 sabit diski ve tüm ekipmanı çalıştırabilmek için gücünü bir itfaiye aracının alternatöründen alan bir minibüs yapmışlardı. Bu minibüs Google'un ortak kurucularından Larry Page'e aitti. Bugünkü teknoloji ise tabii ki bu minibüsten çok daha gelişmiş seviyede. Yeni arabalarda her şeyi yakalayan özel bir yüksek çözünürlüklü kamera var. Ama asıl olay bu gördüğünüz cihazda. LiDAR tarayıcıları çevrenin kesin derinliğini ve şeklini ölçmek için lazer ışınları göndererek bir 3 boyutlu model oluşturuyor. Ultra hassas GPS, tekerlek sensörleri ve hareket birimleri aracın haritadaki konumunu ve açısını santimetre hassasiyetinde bilmek için birlikte çalışıyor. Bu veriler Google'a geri döndüğünde güçlü yazılımlar devreye giriyor. Optik akış algoritmaları binlerce görüntüyü birleştiriyor. Ardından bir yapay zeka tarayıcısı gizlilik için yüzleri ve plakaları otomatik olarak algılayıp bulanıklaştırıyor. Ve bu arada Google Street Maps sadece arabalarla oluşturulmuyor. Yolların ulaşamadığı yerleri haritalamak için 3 tekerlekli bisikletler, kar araçları ve hatta sırt çantaları bile kullanıyorlar. Ama Google Street Maps'in inanılmaz planlanmamış bir sonucu oldu. Her şeyi arşivledikleri için farkında olmadan bir zaman kapsülü yarattılar. İnsanlar bu araçlar sayesinde bir sürü keşif yaptı, suçluları buldular ve hatta belli başlı gizemleri çözdüler ve kaybettiği sevdiklerinin görüntülerini bile keşfettiler. İleriye bakmak için tasarlanan bu araç geçmişe bakmanın güzel bir yolu oldu.